FuzulEv ekranlarından herkese merhabalar. Şu anda Facebook, Instagram ve YouTube üzerinden bizi izleyen yurt içinden ve yurt dışından herkese kucak dolusu sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, Aynur Ayaz soruyor, bilgi yarışmasıyla sizlerin karşısındayız bu akşam da. İnşallah iftarlar edildi, çaylar, kahveler alındı, bir köşeye geçinildi ve bizler izleniyoruzdur. Yarışmamız çok basit. Hayatın içerisinden sizler için hazırladığımız soruları, beş soruyu yarışmacılarımıza ayrı ayrı soruyoruz ve Türkiye'nin her gün başka illeriyle yarışıyoruz efendim. Yapmanız gereken çok basit. Sadece bizim Facebook, Instagram ve YouTube sayfalarımızın yorum kısmına girip en az iki arkadaşınıza etiketlemeniz. İki kişiden daha fazla etiketlerseniz eğer şayet bu sefer de yarışmacı olma şansınız artıyor. Her gün dediğim gibi basit, hayatın içerisinden bildiğimiz soruları sizlere e, soruyorum ve karşılığında inşallah yanıtladığınızda ise, e, yarışmacılarımız yanıtladığında ise Ramazan hediyeleri kazanıyorlar bizden, FuzulEv'den Ramazan hediyeleri. Çarşamba günleri içinde unutmayalım, yedi on üç yaş grubu çocuklarımızla yarışıyoruz. Anneler, babalar, ebeveynler göstermiş olduğunuz ilgiye çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza yarışıyoruz ve yedi on üç yaş grubu onlara da FuzulEv'den akıllı saat hediyemiz oluyor. Ve bakalım günün ilk yarışmacısı kim ve biz hangi ilimize uzanıyoruz? İyi akşamlar Ahmet Bey. Ahmet Bey bizi duyabiliyor mu? İyi akşamlar.
İyi akşamlar Hanım.
Nasılsınız?
Şu an duyuyorum ben sizi ama siz beni duymuyorsunuz sanırım.
Ee, görebiliyorsunuz ve duyabiliyorsunuz değil mi?
Teşekkür ederim. Nasılsınız inşallah?
Çok teşekkürler. Bizi nereden arıyorsunuz?
Göremiyorum ben sizi. Sadece duyuyorum aynı. Van merkezden arıyorum ben, Van.
Duyuyorsunuz. Van'dan arıyorsunuz. Peki Van'ımıza çok selam ediyoruz. Yarışmamızı ne kadardır takip ediyorsunuz Ahmet Bey?
Aynur Hanım, Ramazan başından beri takip çalışıyorum.
Nasıl yarışma ile olan ilginiz? Ee, sorulara cevap verebiliyor musunuz?
Hemen hemen yüzde seksen gibi diyebilirim yani cevap verebiliyorum.
Şahane. Ahmet Bey, nasıl geçiyor korona günleri bu arada?
Ee, evde izolasyon halindeyiz. Dışarı fazla çıkamıyoruz bu virüsten dolayı malum. Ee, beş aylık bir bebeğim var.
Allah bağışlasın.
Zaten çıkartamıyoruz kesinlikle.
Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Çalışıyoruz evde. Ederim. Sağ olun. Amin.
Yani korona zamanlarında evet, yani ona de inşallah sağlıkla, sıhhatle büyüsün.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben size yarışmamızı anlatmak istiyorum Ahmet Bey. Size beş soru soracağım. yirmi saniyede cevaplamanızı isteyeceğim.
Hı hı.
Takılabilirsiniz, belki e, bilemeyebilirsiniz. Ben yardımcı olacağım. Ek joker talep edin lütfen. Joker hakkım deyince bir yirmi saniye daha kazanın, olur mu?
Ederim. Teşekkür ederim.
Tamam, hazır mıyız?
Şu ben. Yalnız bir görüntü yok bende sadece.
Sesimi... Evet, yarışmacımız herhalde zannediyorum bir bağlantıyla alakalı bir durum var. Yarışmacımızın hakkı bakidir. Ee, tekrardan yarışmacımızı birazdan alacağız. Ben bu arada tekrar hatırlatmış olayım. Ee, yarışmamıza katılım nasıl sağlayacaksınız? Facebook, YouTube ve Instagram sayfalarımızın yorum kısmına iki arkadaşınızı, iki kişiyi etiketlemeniz yeterli olacak. İkiden daha fazla kişiyi de etiketleme şansına sahipsiniz. Bu arada tüm eczacılarımızın e, Dünya Eczacılar Günü'nü de kutluyoruz. Onlar da hakikaten sağlık sektörüne hizmet ediyorlar. Tüm sağlıkçılarımıza, doktorlarımıza, hemşirelerimizi ve çalışan herkesin de Allah yardımcısı olsun diyoruz bir kez daha. Ve bugün yirmi birinci gün, evet bugün Ramazan'ın yirmi birinci günü, artık hızla bayram hazırlıkları yapılıyor bir taraftan derken inşallah size güzel sürprizler de hazırlayacağız. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Ve çocuklarımız için de anneler ve babalar bir kez daha hatırlatalım. Çarşamba günleri bir yarışmacımız çocuk yarışmacımız oluyor. yedi on üç yaş çocuğumuzla yarışıyoruz. Ve tabii öncesinde yarışmamız oluyor. Sonrasında saatler yirmi üçü gösterdiğinde ise FuzulEv Çay Sohbetleri ile sizlerle birlikte oluyoruz ve her gün yakından tanıdığınız birbirinden farklı Türkiye'nin konuklarını ağırlıyoruz. Bu akşam da çok kıymetli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. O yüzden hiçbir yere ayrılmayın, bizi hep takipte kalın istiyoruz. Ee, göstermiş olduğunuz ilgiye de çok teşekkür ederken bu akşam Fuzul Çay Sohbetleri'nin konuğu da Marmara Üniversitesi İşletme Fakültesi Profesörü Marmara Eskar Kadın Araştırmaları Merkezi Müdürümüz Profesör Doktor Fatma Ayanoğlu bizlerle birlikte olacak. Bunu da hatırlatmış olalım ve tabii günün bir de tavsiye yarın için e, tavsiye iftar menümüz olacak. Onu da ilerleyen dakikalarda kağıtlarınızı, kalemlerinizi not alın bir tarafta. Şu anda bizi bilgisayarlarınızın, tabletlerinizin ve cep telefonlarınızın özellikle üzerinden izlediğinizi biliyoruz. Ve zannediyorum bir yarışmacımıza daha uzanıyoruz. Bakalım hangi yarışmacımıza gidiyoruz. Merhabalar Deniz Hanım.
Merhabalar.
İyi akşamlar diliyoruz. Bizi nereden arıyorsunuz?
İyi akşamlar. Ee, size bağlanıyorum.
Nereden arıyorsunuz bizi?
İzmir'den.
İzmir'den arıyorsunuz. Yarışmamıza hoş geldiniz. Ne kadardır takip ediyorsunuz yarışmamızı?
Hoş buldum, sağ olun. Ee, Ramazan başından beri takip ediyorum.
Şahane. Nasıl yarışmayla aranız? Cevaplayabiliyor musunuz soruları? Nasıl buluyorsunuz?
E, yarışmanızı gayet e, güzel buluyorum, zevkli buluyorum ve renkli buluyorum. E, soruları da cevaplamaya çalışıyorum, evet.
İnşallah. Deniz Hanımcığım, şimdi ben size yarışmayı anlatmak istiyorum. Size beş soru soracağım. yirmi saniyede cevaplamanızı isteyeceğim her bir soruyu. Takılırsanız ya da bilemezseniz Aynur Hanım joker hakkı deyin. Bir yirmi saniye daha kazanmış olun. Anlaştık mı?
Anlaştık, tamamdır.
Hey, heyecan var mı şu anda?
Şimdilik yok.
Yok. İlk soru geliyor o zaman. İstanbul'un fethi sırasında surlara bayrağımızı diken ilk askerin adı nedir? Süre başlasın. İstanbul'un fethi sırasında surlara bayrağımızı diken ilk askerin adını soruyoruz.
Ulubatlı Hasan.
Alkışlar size geliyor.
Teşekkür ederim.
Bir, bir de bir ikinci soru geliyor. Sabrın sonu kelimesinden sonra hangi bildiğimiz halk arasındaki kelime kullanır, süre gelsin. Sabrın sonu.
Selamettir.
Gayet iyi yarışıyorsunuz. Gayet güzel gidiyoruz Deniz Hanım. Üçüncü soruya geçiyorum. Mısır unundan yapılan Karadeniz bölgesine özgü en bilinen bir yemek türüdür. Bu, bu türün adını soruyoruz. Hemen süreniz başlasın. Mısır unundan yapılan Karadeniz bölgesi.
Mıhlama.
Bu özellikle de kahvaltıların vazgeçilmezidir. İyi gidiyoruz ve hızlı gidiyoruz Deniz Hanım.
Kesinlikle. Çok severim.
Nasıl geçiyor korona günleri?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Korona günleri evimizde geçiyor. Ee, evden çalışarak geçiyor. Bugünlerin geçmesini bekliyoruz evimizde.
Ne işle meşgulsünüz Deniz Hanım?
Ee, ben İngilizce öğretmeniyim.
O online eğitimler devam ediyor, değil mi?
Aynen öyle. Online eğitimler, sınavlar, sorular hızlı bir şekilde devam ediyor.
Şahane. Allah kolaylık versin. Tüm öğretmenlerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Gerçekten çocuklarımıza büyük katkılarınız ve emekleriniz var. Bir kez daha şükranlarımızı iletiyoruz sizlere.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve dördüncü soruya geldik. Dördüncü soru hemen gelsin. Sık sık çatışmaların, petrol savaşlarının yaşandığı bir iç deniz ve su yoludur. Arap Yarımadası ile İran arasında yer alır. Bu iç denizin adı nedir? Süre gelsin. B harfiyle başlıyor.
Kızıldeniz.
B harfiyle başlıyor.
Hmm. Basra, Bafra Körfezi.
Bas. Evet, Basra Denizi. Ve son soruyu da bilirseniz bizden Ramazan hediyesi kazanacaksınız Deniz Hanım. Yağmurun ince ince yağması olayına ne ad verilir? Süre gelsin. Yağmurun ince ince yağması.
Çiseleme.
Şu anda evden kuvvetli bir alkış duyuyoruz. Deniz Hanım, kim alkışlıyor sizleri?
Aynen öyle.
<laughs> Şu anda kim alkışlıyor?
Annem, eşim, <laughs> hepsi buradalar.
Şahane. Hepsine ayrı ayrı selam ediyoruz ee, İzmir'e ve tüm Türkiye'ye, dünyaya bu Ramazan günü ve önümüz bayram mesajınızı almak istiyoruz Deniz Hanım.
Sağ olun. Öncelikle e, herkese sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İnşallah hep beraber e, bu kötü günleri atlatacağımıza inanıyorum. Evde kalalım, mutlu kalalım, sağlıklı kalalım. Sağlık çalışanlarına da buradan şükranlarımızı e, iletmek istiyorum. E, emekleri büyük. Teşekkür ediyoruz.
Çok çok teşekkürler. Ailenize selamlar. Hoşça kalın. Hediyelerimiz size ulaşacak.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet, İzmir'den Deniz hocamızla yarıştık. Gerçekten beşte beş soruya cevap verdi ve bizden FuzulEv'den Ramazan hediyeleri kazandı. Sizler de yarışmacı olabilirsiniz. Benimle yarışabilirsiniz. Aynur Ayaz soruyor bilgi yarışmasında. Hayatın içinden kolay, e, rutinimizde olan, e, biraz genel kültür, biraz coğrafya, biraz matematik. Yani hayatın içinden dediğimiz gibi soruları hafızamızı canlandırarak e, sizlerle yarışıyoruz. Amaç sadece tebessüm, yüzde tebessüm oluşturabilmek, biraz sizi güldürebilmek, morallerimizi yükseltebilmek. Başka daha ne olsun? Evet, yirmi birinci gündeyiz artık bayram hazırlıkları derken e, inşallah bu günlerin de sağlıkla, sıhhatle geçilmesini tüm dünyadan ve ülkemizden bu pandeminin, küresel salgının da bir an evvel e, terk etmesini arzu ediyoruz inşallah. Hastalarımıza da buradan bu vesileyle FuzulEv aracılığıyla sağlık, sıhhat, afiyet diliyoruz inşallah. Evet, e, Türkiye'nin bir başka iline uzanacağız yarışmacımız hazırsa ama öncesinde yapmanız gereken çok basit. Evet, tekrar Mustafa Bey merhabalar. Şu anda bir sıkıntı yok değil mi?
Aynur Hanım, teşekkür ederim.
Evet, e, demin,
Sadece isim değişikliği var. <laughs>
tamam, demin yarışamamıştık. Ben yarışmamızı tekrar size hatırlatayım.
Evet.
beş soru soracağım. yirmi saniyede cevap vereceksiniz. Eğer bilemezseniz Aynur Hanım joker hakkı deyin, bir yirmi saniye daha kazanın, olur mu?
Tamam Aynur Hanım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Soru geliyor. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinin toplandığı kitabın adı nedir? Süre gelsin. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un şiirlerinin bir külliyat olarak da geçer.
Ee,
S harfiyle başlıyor.
İnanın heyecanlı şu an unuttum.
Süre devam ediyor.
Aynur Hanım.
Biliyorsunuz.
Joker alayım ben. Joker alayım Aynur.
Bir yirmi saniye, bir yirmi saniye daha alıyorum. Buyurun.
S A Safa.
Safahat, Safahat.
Ya, evet.
İnan heyecanla unutuyorum.
Heyecanlandınız mı Ahmet Bey?
Yani. Biliyordum ama unuttum.
Şu anda lütfen derin bir nefes alın. Hatta yanınızda suyunuz var mı? Bir, bir yudum su için lütfen. Böyle canınız gitsin.
Var var suyum var. Evet.
Tamam, bir yudum su için heyecanınız gitsin o zaman. Ve ikinci soru gelsin. İkinci soruyu hemen size yöneltelim, soralım. Isı ile steril, ısı ile sterilize edilen ve havası basit yöntemlerle boşaltılan, kaplarda, kavanozlarda uzun süre saklanabilen yiyeceklere ne diyoruz? Süre gelsin. Onların belli bir süresi var. Aylarca kullanabiliyoruz açıp açıp. Marketlere gideriz, neler alırız bazen. Evde ailemiz de yapar. Sebzelerden bize atarlar. Süre bitiyor. Evet, zannediyorum bir
Konserve değil mi?
görüntü ve ses gitti ama.
Konserve.
Evet, doğru cevap.
Kon
Doğru.
Aynur Hanım. Konserve.
Doğruydu. ikide iki. Üçüncü soru geliyor Ahmet Bey. Üçüncü soruyu soruyoruz size. Bilgisayarlara, cep telefonlarına zarar vermek için yasa dışı yollarla sızan şahsi bilgisayarlara veya çeşitli kurum ve kuruluşlara ait bilgisayarlara ve ağlara izinsiz olarak giriş yapan kişiye ne ad verilir? Süre gelsin. Ne yaparlar onlar? Bilgisayarlara, cep telefonlarına zarar vermek için yasa dışı yollarla sızan. Onların bir genel adı vardır. H harfiyle başlar.
Spam değil.
Ee, H,
Joker alayım Aynur Hanım.
bir yirmi saniye daha. H A ile başlar.
Hacker, hacker, hacker.
Evet.
Hacker.
Alkışlar geliyor.
Hacker, hacker.
Ahmet Bey çok heyecanlısınız.
Sik anlayamıyorum.
Duyabiliyor musun?
<laughs> Şimdi düzeldi sanırım.
Ee, çok çok heyecanlısınız. Heyecanlısınız değil mi?
Şu an duyuyorum. Evet.
Sakin olalım. Dördüncü soru geliyor Ahmet Bey. Karayollarında oluşan tümseklere, bozukluklara ve çukurlara ne ad verilir?
Heyecanlıyım evet.
Süre gelsin.
Aynur Hanım.
Sakin olalım. Karayollarında oluşan tümseklere ve bozukluklara ne ad verilir? Ne olur?
Onlara süre devam ediyor. Bitmek üzere.
Kasis.
Tamam, evet. Tam böyle bitti süreniz. Joker'i kullanacaktınız ve hemen anında cevabı verdiniz. Bizden eğer beşinci soruyu da bilirseniz FuzulEv'den Ramazan hediyesi kazanacaksınız Ahmet Bey. Hazır mısınız?
Hazırız Aynur Hanım.
Son yıllarda kendi kendini yönetebilen, otonom özellikler kazanan, Türkiye'de çok sayıda fabrikada kullanıma giren elektromekanik cihazların ortak adını soruyoruz, süre gelsin. Evet, son yıllarda kendi kendini yönetebilen.
Son yıllarda.
Komut veriliyor ve onlar işi yapıyorlar.
Robot.
Evet.
Aynur Hanım kusura bakmayın, inanın yani şu an heyecan da var. Çoğu bildiğim sorular zaten. Yani bir de oldu.
Evet, bildiğiniz sorular işte.
Heyecan olduğu için <laughs> ister istemez <laughs> kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Doğudan bizi aradınız, İstanbul'dan estağfurullah en uca gittik, Van'a gittik ve bizden FuzulEv'den Ramazan hediyesi kazandınız. Biz çok teşekkür ediyorken Türkiye'ye, dünyaya ve Ramazan önümüz bayram hayırlısıyla mesajınızı alalım sizin Van'dan. Buyurun.
Şimdiden herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Rabbim sağlıkla inşallah e, huzurlu bir ortam oluşturur, huzurlu bir hayat oluşturur. Evimize kalalım, mutlu kalalım diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum Aynur Hanım.
Sağ olun. Biz de ailenize selamlar ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hayırlı
Çok teşekkürler. Sağ olun. Bizi takipte kalın. Eksik olmayın. Evet, bir taraftan İzmir'e uzanırken Ege'ye, bir taraftan tam doğuya uzandık. Van'a gittik ve gerçekten Ahmet Bey'le yarıştık. Beş, beş sorunun beşi de aslında bildiği sorulardı ama işte gördüğünüz gibi yarışmacı olmak başka bir noktada. Heyecan yapabiliyoruz. Bazen böyle e, takılabiliyoruz ama bildiğinizi bildiğimiz sorular, hayatın içerisinden sorular ve gerçekten çok kolay yarışıyoruz sizlerle ve Ramazan'a özel hediyelerimiz de sizlerin oluyor. Yapmanız gerekeni bir kez daha hatırlatalım. Instagram, Facebook ve YouTube sayfalarımızın hemen altındaki yorum sayfalarına en az iki kişiyi etiketlemeniz, ikiden daha fazla kişi etiketlediğinizde ise yarışmacı olma şansınız artıyor ve benimle Aynur Ayaz Soruyor bilgi yarışmasında yarışabiliyorsunuz. Evet, bakalım şimdi üçüncü yarışmacımız kim ve biz Türkiye'nin hangi iline uzanıyoruz? Mustafa Bey, iyi akşamlar.
Merhaba. İyi akşamlar Aynur Hanım. Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar.
Allah razı olsun, çok teşekkür ediyoruz. Bizi Kahramanmaraş'tan arıyorsunuz.
Ee, Kahramanmaraşlıyım ama İstanbul'da ikamet ediyorum.
Öyle mi? Peki efendim. O zaman arkadaşlarımız düzeltecekler.
Evet.
Ee, nasıl geçiyor korona günleri?
Hı hı.
Ne işle meşgulsünüz? Sizi biraz tanıyalım Mustafa Bey.
Ben elektrik teknisyeniyim. Aynı, aynı zamanda çalıştığım iş yerimde personel sorumlusuyum. Ee, Koronada e, çalışmaya biz devam ediyoruz. Yani e, tedbirli olarak tedbirlerimizi alıp devam ediyoruz işlerimize yani. Başka da çaremiz yok zaten.
Evet. Maskelerimiz, sosyal mesafelerimiz değil mi? Her şeye uyuyoruz inşallah.
Tabii ki, tabii ki sürekli, sürekli personelimizi de sürekli e, kontrol ediyoruz.
Harika.
Tabii maskelerini temin ediyoruz hatta.
Şahane.
E, Devam ediyoruz çalışmalarımıza.
Çok güzel. Mustafa Bey, bizim yarışmamızı ne kadardır takip ediyorsunuz?
Yani birkaç bölümünü seyrettim. Hepsini seyrettim dersem tabii ki şey olur. E, birkaç bölüm seyrettim.
Hı hı. Nasıl sorularla aranız, cevaplayabildiniz mi?
Yani normalde e, genel kültür e, sorular da soruyorsunuz e, şey izlediğim kadarıyla. E, <laughs> ben de biraz genel kültürüm şeydir yani fena değildir. Ama yarışma şey psikolojisi farklıymış tamamen.
Heyecan var galiba şu anda Mustafa Bey biraz.
E, tabii ki yani ben ilk defa daha bir e, canlı yayına çıkıyorum.
Mustafa Bey, şu anda canlı yayındasınız ve belki dünyadan, Türkiye'den birçok yerden izleniyorsunuz ve korona günlerinde bu bir anı olarak kalacak. Türkiye'de bir bilgi yarışması online olarak YouTube, Facebook ve Instagram üzerinden şu anda FuzulEv aracılığıyla tek yapılıyor.
Evet,
O yüzden bu anı aslında bir hediye olarak değerlendirmek lazım.
evet.
Hazırsanız ben yarışmamızı anlatmak istiyorum size.
Tabii ki buyurun.
beş soru soracağım. yirmi saniyede cevaplamanızı isteyeceğim. Takılırsanız Aynur Hanım Joker hakkı deyin. Bir yirmi saniye daha kazanın. Endişe etmeyin, yardımcı olacağım. Anlaştık?
Teşekkür ederim. Zor olmasın. <laughs> Sorularımız zor olmasın.
Peki ilk soru geliyor.
Peki.
İlk soru geliyor. Uçaklarda görev yapan, yolcuların güvenli uçuşunu sağlayan, yolculara refakat eden görevlilere verilen ortak isim nedir? Süre başlasın. Genellikle uçaklarda olur ve yolcuların güvenliği için onları bir...
Ee, host veya hostes oluyor.
Evet.
Evet.
İkinci sorumuz geliyor. Matematikte sıfır rakamının mucidi olarak ünlü Türk bilim insanı nedir? İsmini soruyoruz. Süre gelsin. Matematikte sıfır rakamının mucidi olan ünlü Türk bilim insanının adını soruyoruz. H harfiyle başlıyor.
Matematik.
Süre devam ediyor.
Ee,
Evet, süre bitmek üzere.
Onu ben duymuştum bir yerde ya. Dur. Har Harzemi miydi?
Evet, bir yirmi saniye daha o zaman.
Harzemi.
Evet, Harezmi.
Harzi. Harezmi. Harezmi.
Harezmi.
Harz.
Evet.
Evet evet. Evet.
Aynı zamanda El Harezmi de denilebiliyor ya da Ebu Abdullah Muhammed bin Musa El Harezmi de denilebiliyor.
Duymuştum bir şey matematikçi.
Üç şekilde.
Matematikçi evet.
Evet, sıfır rakamının e, mucidi olan Türk bilim insanı.
Hı hı.
İyi gidiyoruz.
Evet, evet, evet.
Üçüncü soruya geçiyoruz. İtalyanların en meşhur yiyeceklerinden olan ve dünyada en bilinen ikisinin adı.
Buyurun.
İtalyanlar deyince en meşhur yiyeceklerinden ikisini soruyoruz. Zaten
Spagetti ve pizzadır.
e, <laughs> evet.
Evet.
Heyecan ne durumda heyecan Mustafa Bey?
Biraz dağıldı evet.
Gitti değil mi? Tamam peki. Şimdi çaylarınızı da bir yandan yudumluyorsunuzdur iftar sonrası.
Evet, evet.
Dördüncü sorumuz geliyor. Akdeniz bölgesinde ve okyanusların okyanusların böyle sıcak bölgelerinde yaşayan kaplumbağa türlerinin adını soruyoruz.
Evet.
Evet, süre gelsin. Hatta bir tanesini özellikle...
Ee, şey e, bizim şeyde var. Karetta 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 karetta.
Evet, evet, doğru.
Evet, bizde e, şeyde Akdeniz'de bir- ha, korumasını da yapıyorlar bir çevre gönüllüleri, e, çevreciler E, takip ediyorum.
Kesinlikle ve kamera taktılar.
Bilmiyorum.
Ee, bakanlığımıza takip ediyor, haberlerde var.
Evet,
Evet, son soruya geliyoruz. Eğer bilirseniz bizden Ramazan hediyesi kazanacaksınız. Çok kolay bir soru geliyor. Öfke ile kalkan ne ile oturur? Nokta nokta diyoruz. Süre evet devam ediyor.
zararla oturur. <laughs> Öfkeyle kalkan zararla oturulur.
<laughs> Doğru. Mustafa Bey, bizden FuzulEv'den Ramazan hediyeleri kazandık. Sizinle yarışmak çok keyifliydi. Ben tüm Türkiye'ye, dünyaya önümüz bayram mesajınızı almak isterim. Buyurun.
Ee, çok teşekkür ederim. Herkese sağlık diliyorum. Şu e, zor e, bir dönem var. Yani e, pandemi dolayısıyla ekonomik olarak da e, sıkıntı çeken insanlar var. Biz işimize gelip gitsek de belki işinden olan insanlar var.
Hı hı.
Yani e, herkese e, iyilik, sağlık, iş, güç diliyorum yani. E, Allah-u Teala hakkımızda hayırlısını nasip etsin inşallah.
İnşallah. Şimdiden biz de sizin ve ailenizin, kıymetli ailenizin bayramını mübarek ediyoruz. Ve çok teşekkür ediyoruz. Bizi takipte kalın diyoruz.
Çok teşekkür ederim efendim. Sizin de bayramınız mübarek olsun şimdiden.
Sağ olun.
Evet. Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Güle.
Sağ olun. Evet, bir taraftan İzmir, bir taraftan Van ve bir taraftan İstanbul'a uzandık ve Ramazan hediyelerimizi yarışmacılarımıza kazandıkları için göndereceğiz inşallah. Çok tebrik ediyoruz kendilerini. Ve hanımlar biliyoruz, hemen notları alacaksınız şimdi. Belki de eşleriniz alacak sizler için. Lütfen hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü iftar tavsiye menümüz geliyor ekranlara.
Evet, şu anda iftar tavsiye menümüz geliyor ve hemen not alabilirsiniz. Neler olacağına dair yarın için size bir böyle e, dipnot olmuş olacak ve bunları pişirebilirsiniz tabii ki arzu ederseniz e, o telaş içerisinde. Havuç çorbası diyoruz, yelpaze patlıcan kebabı, cevizli peynirli erişte ve tabii ki olmazsa olmazımız hem çorba hem de salata, çoban salata, tam ölçülü un helvası. Bazen unutabiliyoruz ama helva da bizim çok sevdiğimiz bir damak tadımız ve bolca su. Tekrar edelim. Havuç çorbası, yelpaze patlıcan kebabı, cevizli peynirli erişte, çoban salata, tam ölçülü un helvası ve bolca suyu da ihmal etmiyoruz efendim sofralarımızdan. Yapmanız gereken çok basit. Hemen yarışmamıza katılmak için şu anda YouTube, Facebook ve Instagram sayfalarımızın hemen online olarak arkadaşlarınızı iki kişiyi etiketleyebiliyorsunuz. İkiden daha fazla kişi etiketlediğinizde ise yarışmacı olma şansınız artıyor. Şimdi hiçbir yere ayrılmıyorsunuz çünkü şu anda YouTube üzerinden yayınımıza son verirken bir iki dakika içerisinde Instagram üzerinden kıymetli hocamız Profesör Doktor Fatma Ayanoğlu ile çok özel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. FuzulEv Çay Sohbetlerini. Bir yere ayrılmayın, dediğimiz gibi takipte kalın. Biz şimdilik buradan veda ediyoruz ama Instagram yayınıyla sizlerin karşısında olacağız. Birazdan görüşmek üzere.